Merhaba sevgili ikizler burcu, umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört haftası için şu an huzurunuzdayım. Sizler de videonuzu açtınız mı? Benim kanalımda mısınız? Size özel yorumlayacağım sevgili ikizler, şu an videosunu açan. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek İkizler Burcu için niyetlenip kapattığım fincanı çevireceğim ve sizin için yorumlayacağım. Evet. Dileğiniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah diyerek. Dileğin tutmuş sevgili İkizler Burcu. Evet. Bakın sizler de görün efendim falınızı. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan beni takip ederseniz de çok mutlu olurum. Bu videoyu beğenerek, yorum yazarak, kanalıma abone olarak, hala abone değilseniz tabii ki destek olabilirsiniz. Keşfete düşmemi sağlayabilirsiniz. Katıl butonundan kanalıma destek olan tüm dostlarıma da ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Sizler de destek olmak isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz sevgili ikizler. Ev iş arasında mı koşuşturuyorsun, okul, ev arasında mı koşuşturuyorsun? Yani böyle bir koşuşturma içerisindesin. Böyle iki tane bina var. Belki de hastane işlerinizde olabilir, bilemiyorum. Belki de kursa gidiyorsunuz. Yani ikisi de böyle çok katlı bir bina. Ve ikisi arasında gidip gelmeleriniz sizi çok fazla düşündürecek. Çok fazla yorulduğunuzu hissedeceksiniz. Emekli mi olmak istiyorsunuz? Evde mi çalışmak istiyorsunuz? Ya da bir sağlık probleminin artık inşallah sonlanması, o hastaneden inşallah çıkmanız da olabilir. Tedavinin bitmesi de gerçekleşebilir. Yani bu düşünceler, bir koşuşturmadan bir yorulma, artık e, oturup kendi işimi yapmak istiyorum da diyebilirsiniz. Eğer hizmet sektöründeyseniz sevgili İkizler Burcu, böyle bir planlar içerisinde olacaksın. Belki de emekli olup dinlenmek isteyeceksin ya da başka bir iş yapacaksın. Şu an yapmış olduğun işle ilgili artık sona gelmişsin. Artık tecrübe kazanmışsın ve kendi başına çalışmak istiyor gibisin. Bunun için de ilerleyeceksin inşallah. Yardım da var size. Yani bu çabalar, eğer çabalarsanız bu hafta, bakın kuvvetlisiniz ve bu kuvvetinizi de geleceğinizde yapmak istediğiniz neyse onunla ilgili bir adım atarak sağlayacaksınız.
Birine mi aşıksın? Sevgili ikizler burcu, duygularını mı ifade edemiyorsun? Ama çok aşıksın bu kişiye. Bu hafta biraz fazlaca onu düşüneceksin. Ya da yalnızsan birileri aracılık yapacak size. Hayatınıza biri girecek. Uzun zamandır mı yalnızsınız? Bu kişi de uzun süre kalacak gibi sevgili ikizler burcu. Böyle bir kalabalıkla beraber hareket ediyorsun. Kalabalıklar içerisindesin ve etrafında güvendiğin dostların var, arkadaşların var. Belki de bir projeyi birlikte gerçekleştirmek istiyorsunuz. Yardımlar alıyorsun. Maddi ve manevi olarak çevrendekilerle birlikte hareket ediyorsun ve bir başarıya ulaşacaksınız. Bakın çizme çıkmış. Bu sizin ne kadar disiplinli olduğunuzu gösteriyor aslında. Ve bu disiplini bu haftada elinizden bırakmamaya çalışın. Eğer bir projeyi bitirmek üzereseniz, şu an sona geldiyseniz de bırakmayın, vazgeçmeyin. Çünkü sizi çevrenizde destekleyen insanlar var. Hatta bu hafta bu destekleyen kişiler de etrafınızda olacaklar. Sırtınızı sıvazlayan insanlar çok fazla. Siz yaparsınız diyen insanlar çok fazla. Çok dikkatlisin ve beceriklisin zaten. Baykuş çıkmış bakın falınızda. Yani şu an ne yaşıyorsan, e, sıkıntın neyse, sorunun neyse ona geniş bir pencereden bakacaksın. Ve bu bakış açısı sayesinde de aslında çözümü de bulacaksın. Kendin bulacaksın sevgili ikizler. Bir başkası değil, sen kendin bulacaksın. Yani bu çocuk mu, torun mu? Yani e, sorunlar mı yaşıyorsunuz evlatlarınızla ya da torunlarınızla sevgili ikizler burcu? Tamamen iyileşecek inşallah. Aranızdaki diyalog daha çok güçlenecek. Onlar da farkındalar aslında. Uzakta mısınız ya da aynı yerdesiniz ama uzak, soğuk bir ilişkiniz var. Artık bu ilişki daha da sıcak olacak. Her şey aniden değişiyor aslında. Size e, gelecekler ya da ziyaret edecekler. Aşkını itiraf eden birisi var. Gizli gizli aşık size sevgili ikizler burcu. Uzak bir yerde bu kişi ama. Bir yol var önünde. Ya siz gideceksiniz ya o gelecek. Gizli gizli aşık olan size duygularını açacak bu hafta. Bir mesajla mı, telefonla mı, bir şekilde size iletecek duygularını. Pişman da değil aslında.
Ya yeni bir ilişkisi bitmiş ya da bir evliliği bitmiş gibi bu kişinin. Bir itiraf geliyor size. Tutkulu bir aşk başlıyor bu kişiyle. Ama uzak bir yerde, bu kişi yakında değil. Ya da geçmişinizdeki bir kişi de olabilir sevgili ikizler burcu. Tutkulu bir aşk yaşanmış da olabilir bu kişiyle. Tekrar bu aşk canlanıyor olabilir. Yani bir itiraf geliyor. Yani siz unuttuğunuzu düşündüğünüz ya da o beni unuttu dediğiniz bir anda bu hanımefendi ya da beyefendi kapınızı çalacak. Böyle geçmiş bir konu var. Çok rahatsız ediyor bu konu sizi. Aile içerisinde de çok rahatsız edinmişsiniz. Ee, bu geçmişle ilgili bir konu tekrar bu hafta konuşulacak aile içerisinde. Biraz canınız sıkılabilir bununla ilgili. Bu borç ama bu. Geçmiş bir borçla ilgili sevgili ikizler burcu. Ve tekrar önünüze gelen bir fatura ya da bir makbuz gibi bir belge tekrar getiriliyor. Ya da bir borç aldınız. Zorluk yaşıyorsunuz. Bu kişi borcunu almak için sizinle iletişime geçebilir. Ya da siz borç verdiniz, alamıyorsunuz. Bu kişiyi bulacaksınız. Borç verdiğiniz kişi izini kaybettiyseniz. Ailede biri de farklı bir ülkeye yerleşme kararı mı alacak? Uzağa mı gidecek? Bavulu elinde hazırlamış ya da bu fikrini bu hafta sizler, sizlerle paylaşacak, ailesiyle paylaşacak. Okumak için de gidebilir bu kişi. Görüşmeleri var çünkü. İletişim kurduğu kişiler var. Ve gittiği zaman da mutlu olacak, memnun olacak, gittiğine pişman olmuyor. Okul çıkmış ama bu okulla ilgili görüşmeleriniz çok sık bu hafta. E, istediğiniz bir okul mu, okulunuzu mu yarım bıraktınız? Devam etme kararı mı alacaksınız? Sürekli böyle bir haberler var bu okulla ilgili. Ya da okulda mı çalışmaya başlayacaksınız? Sürekli telefon haberleri var, görüşmeler var, mesajlaşmalar var. Yaşlı birisi çıkmış burada. Bu okulda bir koltukta oturuyor. Bu yaşlı kişinin isteği doğrultusunda siz aranıyorsunuz. O kişi istiyor daha çok sizi. Ya çalışacaksınız ya da okuyacaksınız, bilemiyorum.
Şu an e, dileğinizle ilgili çok güzel haberler ve şansınız çok yüksek. Dileğiniz gerçekleşiyor sevgili ikizler burcu. Özellikle kariyerle ilgili istediğiniz bir dileğiniz varsa, işinizle ilgili istediğiniz bir dileğiniz varsa gerçekleşmesi an meselesi. Bir ameliyat mı, operasyon mu geçirecek bir kişi, bir erkek gibi çıkmış ama İnşallah iyileşecek bu beyefendi. Çok yoğunlaşmışsınız bu kişinin operasyonuna ya da sağlık problemine. İnşallah iyileşiyor, düzelecek. Böyle kadersel olarak ilham yeteneğinizi fark edeceksiniz. Ve bu yeteneğinizi gösterme imkanı bulacaksınız bu hafta. Ee, birileri sizi öne çıkaracak bu yeteneğinizle. Yani aniden böyle e, bir ortamda, böyle kalabalık bir ortamda düşüncelerinizi e, paylaşmak zorunda kalacaksınız. Orada gergin bir ortam. Bir anda ağzınızdan çıkabilir bu kelimeler. İyi ki de söyledim diyeceksiniz. Uzun zamandır aslında e, konuşmak istiyorsunuz. Kimle ilgili ya da hangi olayla ilgili konuşmak istiyorsanız her şeyi bir anda konuşacaksınız. Bir çırpıda çıkıyor ağzınızdan her şey ve çevrenizdeki kişiler oldukça şaşkın. Sizdeki bu içinize attıklarınız, söylemek isteyip de söyleyemediğiniz şeyler zaten sağlığınızı da tetiklemeye başlamış. Bu hafta artık bütün düşüncenizi etrafınızdakiler kimle ilgili ne düşünüyorsanız söylüyorsunuz. Oldukça şaşırtacaksınız çevrenizdekileri. Özellikle bacakla ilgili, bacaklarınızla ilgili sevgili ikizler burcu lütfen kontrollerinizi yaptırın. Güçlendirin bacaklarınızı. Çünkü bu ya spora mı başlayacaksınız ya da dans mı edeceksiniz, yani ya da bacaklarınızı güçlendirmeniz gereken bir durum ya da bir koşuşturma içerisinde olacaksınız. O yüzden sağlığınıza dikkat edin bu hafta, üzerine düşün. Bundan sonraki haftalar çok böyle koşuşturmalar içerisinde geçebilir. Çevrenizde haksızlığa uğrayan kişiler var ve bu haksızlığa uğrayan kişilerle ilgili de olabilir. Bir anda ağzınızda çıkanlar, birilerini savunacaksınız. Bir olayın içerisinde gibisiniz ve bu olayda haksızlığa uğrayan kişiler var sevgili ikizler ve bu olayı çözecek olan kişi de sizsiniz. Hangi ortamda hangi haksızlığa uğradıysanız ya da uğrayan insanlar varsa düğümü siz çözüyorsunuz.
Kendi kendinize kızmayı bırakın artık sevgili ikizler burcu. Kendinizi iyi hissettirecek birileriyle görüşeceksiniz ve bu görüşme ve bu konuşma sonrası aslında bir toparlanma süreci de sonrasında geliyor. Size bir hata yapılmış. Özellikle e, sağlığınızla ilgili yanlış bir teşhis mi konuldu size? Bu sağlığınızı tehdit eden durumda olabilir, bilemiyorum. Ama bu problemi yaşamanıza neden olan kişiyle ilgili bir dava mı açma süreci içerisindesiniz ya da bir davanız mı var? O davanız inşallah sonuçlanacak bu hafta. Belki de bir kaza mı geçirdiniz? Bu kazayla ilgili hakkınızı arıyor olabilirsiniz. Ve unutulmayan bir şeyler yaşanmış. Beklemedesin. İnşallah sonuçta iyi olacak sizin için. Özellikle aile içerisinde bir beyefendinin işiyle ilgili R harfi çıkmış isminde ya da soy isminde, bu beyefendinin işiyle ilgili güzel bir haber alınıyor. Ya, ya iş arıyor işi içerisinde bilemiyorum ama iş bulacak inşallah. Sizi şu an yoran, düşündüren, işin içinden çıkarama, çıkar, çıkamadığınız olay, yaşatılan bir olay da olabilir, olumsuz. O olayın aslında açıklığa, netliğe kavuştuğunu da göreceksiniz. Belki de sizden saklanan bir sırrı bu hafta öğreneceksin sevgili ikizler burcu. Evet, kartınız gelsin. Aşk diyor aslında bu kart. Gerçek aşkı arıyorsun ve bu gerçek aşkı da bu hafta bulacaksın inşallah. Tabii ki bu o, başlayacak olan aşk, duygusal e, ilişki biraz zorlayıcı bir ilişki olabilir, kolay olmayabilir diyor aslında bu kart. Ama eğer sabırlı olursanız, bu ilişkiyi devam ettirirseniz çok önemli e, Bir kişi hayatınıza dahil olacak ve bu ilişki sayesinde aslında e, çok farklı bir yerde olacaksınız. Güçlü bir aşk, güçlü bir kişiyle bu hafta tanışmaya hazır mısınız sevgili İkizler Burcu? Bu hayatınıza girecek kişi tüm dünyanızı değiştirebilir. Sizi oldukça güçlendirebilir. Tabii bazı zorluklar yaşatabilir. Belki çevrenizle uyum sorunu yaşayabilirsiniz bu ilişki sonrası. Belki karşı çıkanlar olabilir. Ama siz bunun üstesinden gelirseniz bu ilişkiyi sevdiklerinize, ailenize kabul ettirebilirsiniz. Resmi olarak da bir evlilikle taçlandırılabilir bu ilişki. Sadece süreç biraz uzun olabilir bu aşk hikayesinde. Sabırlı olmanız, biraz özverili olmanız gerekiyor bu ilişkide mutluluğu yakalayabilmeniz için. Çünkü bu gelen hanımefendi ya da beyefendi hayatınızda uzun bir zaman kalacak gibi. Siz de böyle bir ilişki istiyorsunuz ve böyle bir ilişki içerisinde olmak istediğiniz için bu kartın mesajı bu şekilde sizin için. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Mutluluklar sizinle olsun. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.